Üçüncü soruya bakalım. Yaşları birbirinden farklı tam sayı olan 5 kişilik bir ailenin yaş ortalaması 50'dir. Dolayısıyla bu kişilerin yaşları toplamı 250'dir. 4 yıl sonra 4 yıl sonra 5 kişinin yaşı 4 kere 5'ten 20 artar. Yaşları toplamı 270 olur. Bu aileden 2 kişi başka ülkeye taşındığında bu iki kişinin yaşları toplamı x olsun. Kalan 3 kişinin ortalaması 35'miş. 3 kişi kaldı. Buradan 270 eksi x eşittir 105'tir. X de buradan 165 olarak bulunur. Başka ülkeye taşınanlardan küçük olanı en çok kaç yaşındadır? 162'ye bölsek 80 80, 165'i bölsek 82,5 olur. Demek ki birbirine yakın seçmemiz lazım en küçüğün en çok kaç yaşında olduğunu bulmak için. En küçüğü en çok 82 yaşındadır. Doğru seçenek Bursa olur.